Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Subway Surf oynayacağım. Arkadaşlar Subway Surf'ün altıncı bölümüyle karşınızdayım. Ee, Subway Surf altıncı bölüm olmuş. Ee, iki gün önce falan çekmiştim arkadaşlar. Arkadaşlar e, Guns of Bomb'u o, e, videosu yüklenince arkadaşlar o e, o videonun altına yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu videonun altına da like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, Subway Surf'e geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar ben kırkta kırk e, penguenin üç adımını da geçtim arkadaşlar. Az önce neden geçemedi ki? Arkadaşlar ee, bayağı bir video stoklayacağım. Sonradan da yüklemeye başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sticker o videosu da çektim. Onun, e, o videoda e, yükleyeceğim arkadaşlar. Şu anda stokta duruyor. Güzel video arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar iki bölüm önce bronz madalya almıştım. O güzel olmuştu. Arkadaşlar Minecraft e, sıfır nokta on beş nokta üç nokta iki sürümünde ben bir hile göstermiştim. yirmi dört yirmi beş görüntülenme almış. Bunun için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kadar ilgi göreceğini bilmiyordum. Arkadaşlar ben başka şeylerin hilesini bilmediğim için o yüzden ee, sadece onu yapabildim. Arkadaşlar bedava V I P olma hilesini e, yapamıyorum. Bilmiyorum bir de. Neyse. Uh. Arkadaşlar Subway Surf çok eğlenceli bir oyun. Oynamak e, isteyenler oynayabilir. Google Play e, Subway Surf yazın. Ya Subway Surf yazın arkadaşlar, çıkar. Zaten herkes biliyordur artık. Evet. Hop. Şu an hiç roket moket gelmedi. Özel güç.
Özel güçler falan gelmedi arkadaşlar. Neyse. Gerçekten lan özel güçler gelmedi. dört yüz bir lira aldık arkadaşlar. Abi gerçekten hiç gelmiyor lan, neyse. Abi gitti. Neyse arkadaşlar. Ee, devam edelim. Gördüğünüz gibi bronz madalyamız. Evet. Cılıf cılıfı tamamlamak üzereyiz arkadaşlar. P'yi alalım. Bitecek. Heh, şu özel gücü sonunda verdi be. Al abim ya. Evet. Süper. Arkadaşlar süper ilerliyorum. Ay. Evet ve tamamladı. Oha, bin elli lira verdi. Kutu verseydin daha iyiydi ya. Bizim çok paramız var, ben istemiyorum. Vermeseydin daha iyiydi ya. Hah, roket. En sevdiğim özel güç. Hop hop. Çünkü bunda çok para geliyor. Hop hop. Evet artık. Oo, bir tane daha roket. Süper. Hop. Mıknatısımızı aldık. Oo, nasıl geçtim hiç bilmiyorum oradan.
Evet. Hop. Arkadaşlar. Hop. Hop hop. Hop hop. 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 Cibili. Ay. Arkadaşlar bin lira alabilir miyim? dokuz yüz otuz dokuz oldu. Hayır, dokuz yüz altmış iki. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir el daha oynayalım. Evet. Evet arka-, arkadaşlar tipimi değiştirmemi isteyenler, e, ister, e, mesela bu Dark Outfit'i, e, değiştirmemi isterseniz değiştirebilirim. Bunu da yorumlarda belirtmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yani yorumlarda belirtebilirsiniz. Allah! Neyse. Arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ee, bu kanalda da çok video gelmeyecek artık. Neyse, bu kan-, bu konuyu daha çok uzatmayalım. Ee, kanalıma abone olmayı ve bu videonun altına like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Tipimi değiştirmek istiyorsanız aşağıda belir-, yut-, e, yorum olarak belirtebilirsiniz. Bay bay.